Evet arkadaşlar, bugün video yorumlayacağız. Evet, animasyon yorumlayacağız. Anime versus Corrupted Animatronics. Bir güzel koydu. Yani çok güzel öldürüyor aslında ama oduna mı dönüştü lan? Bak işte bu bu benim bu bende şerefsizlik olarak geçer. Ölüp de geri dirilmek. Adice dövüş ya. Hileci animeler. Naruto herhalde bu. Hileci Naruto. Adice dövüş lan. Naruto'da adaletten eser yokmuş. Çok sağlı yani. Şunun tipe bak ya. Bu arada animeyle ilgili hiç fikrim yok. Karakterlerin adını yazarsanız sevinirim. Yani yanlış yorumladığımı çok iyi biliyorum. Belki bunu atarım hani. Bir takım olabilirim. Hadi Foxy. Onu yenilmezsin lan şuna. Hadi. Yenildi. Keşke olmasaydı miydi değil. İyi değil miydi? Kancı Foxy'nin ya. Hileci animeler. Videonun başını buldum. Hileci animeler. Aa, Bonnie versus Bonnie. Bence bu alacak. Bu Bonnie'den bir şey bekleyemedim. Tamam, bekledim. Seri çıktı Foxy kadar seri.
Bu artistlenmesi değil koçum, düşmanın başında bekleyip. Herhalde yeniden doğması falan yok. O nasıl bir hamle lan? Chica da geldi. Elini bir ısırsa aslında alacak. Ama ısırmıyor. Güzel hamle. Güzel hamle. Takım çalışması. Bunu net öldürürler yani. Herif öldü. Hatta olsaydı keşke health barısını açsaydım. Yine de uğraşmazsınız lan. Ne yapıyor acaba altta hiç bilmiyorum. Aa bak bu hilenin nasıldır şimdi ya? Böyle şey mi olur ya? Kickoff değil. Hileci. Neyse burada bitiyor. Evet arkadaşlar, video aldım, kanalda burası. İzleyebilirsiniz. İzlediğimiz video da şu. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bye.